Bir zamanlar, mavi ormanda sevimli bir tavşan yaşarmış. Adı Pamuk'tu. Pamuk, ormanda yaşayan diğer hayvanlarla çok iyi anlaşırdı. Bir gün, ormanın derinliklerinde gezerken karşısına nehir çıktı. Nehir üzerinde rengarenk bir köprü vardı. Pamuk, merakla köprüye yaklaştı. Köprünün üzerinde küçük bir kart buldu. Kartta, "Masal diyarına hoş geldin" yazılıydı. Pamuk, bu daveti kabul ederek köprüyü geçti. Masal diyarına ulaştığında karşısına sevimli bir tavuk çıktı. Tavuk, "Merhaba Pamuk. Ben Tavsiye Tavuk. Masal diyarında dolaşırken sana faydalı bilgiler vereceğim," dedi. İkili birlikte maceraya atıldı. İlk durakları rengarenk dağlardı. Dağlar her rengiyle büyüleyiciydi. Tavsiye Tavuk, Pamuk'a renklerin ne kadar önemli olduğunu anlattı. Pamuk, renklerle oynayarak öğrenmeye başladı. Sonraki durakları bilgi bahçesiydi. Bahçede ilginç bitkiler ve meyveler vardı. Tavsiye Tavuk, Pamuk'a bilginin her yerde olduğunu gösterdi. Pamuk, bitkilerle konuşarak ve sorular sorarak bilgileri öğrendi. Masal diyarında geçirdikleri zamanın ardından Pamuk ve Tavsiye Tavuk, mavi ormana geri döndüler. Pamuk, masal dolu macerasından çok şey öğrenmiş ve arkadaşlığın ne kadar değerli olduğunu kavramıştı. Ve işte masal burada biter. Umarım çocuklar bu masaldan hem keyif alır hem de öğrenirler.